Araştırmalar aşılanmanın önemini daha çok ortaya çıkarıyor sevgili seyirciler. Son olarak Singapur'da yapılan bir araştırmaya göre aşılanmayan kişilerin hastalığı bulaştırma süresi aşı olanlara göre altı gün daha fazla. Şimdi hem bu araştırmanın detaylarını hem de aşı olmanın önemini konuşacağız. Muhabir arkadaşımız Fatma Demir Turgut uzman konuğuyla bizi bekliyor. Hemen sözü onlara bırakalım.
Aşının ne kadar önemli olduğu gün geçtikçe daha çok ortaya çıkıyor. Singapur'da yapılan bir araştırmada bunu net bir şekilde ortaya çıkarıyor. Aşı, aşılılar ve aşısızlar arasında yapılmış bir araştırma bu. Detaylarını Profesör Doktor Mustafa Çetiner'den alacağız. Kendisi iç hastalıkları ve hematoloji uzmanı. Neler söyleyeceksiniz efendim bu araştırmanın detaylarına yönelik? Çünkü çok önemli gerçekten sonuçları.
Ee, şunu artık iyice öğrendik. Aslında aşılananlarla aşılanmayanların geceyle gündüz kadar farkları var ve N C C N'in e, ve C D C'nin başkanı daha doğrusu şunu net olarak söyledi. Dedi ki bu aşılanmamışların pandemisi şu anda yaşanan. O taraf belli, yani hastane yatışları azalıyor, yoğun bakım yatışları azalıyor, ölüm oranları azalıyor. Yatanların, ölenlerin yüzde doksan beş üzerisi aşılanmamış. Öte taraftan bulaştırıcılık açısından da çok önemli olduğu ortaya çıktı aşının. Çünkü delta varyantı çok potent, çok kolay bulaşan bir virüs ve e, Wuhan virüsüyle karşılaştırıldığında bu potansiyeli neredeyse Çin'de yapılan çalışmaya göre bin kat daha fazla. Öyle olunca e, aşılanmanın hastalığın yayılmasını önlemede de önemli bir rolü var. Yapılan Singapur'daki çalışma, sizin bahsettiğiniz, e, oluşan antikor cevabı yüzünden aşılılarda virüsün ilk üç dört gün, beş gün bulaştırıcılığının sürdüğünü ama sonra hızla azaldığını gösteriyor. Bu bulaşı da engelleyen bir durum. Ama eğer aşılanmamışsanız virüsü kaptıktan sonraki bulaştırıcılığınız çok daha uzun sürüyor. İki haftaya kadar uzayabiliyor. Bu son derece önemli bir nokta. Buradan çıkarılacak bir önemli diğer nokta da aslında biz e, aşılıyız diye maskeyi ve fiziksel mesafeyi hemen bir yana koymayalım. Çünkü aşılı da olsak e, bizim de en azından bulaşın peşine gelişen üç dört gün, beş günlük süre içerisinde bulaştırıcılığımız var demek lazım. Bu nedenle hala salgının başındaki kurallara olabildiğince riayet etmeliyiz.
Aşısızlar diyor ki biz aşılanmasak ne değişir? Siz aşılıyor, aşılanıyorsunuz zaten. Bu araştırmalarda gösteriyor ki çok şey değişiyor.
Kesinlikle çok şey değişiyor. Bir kişinin hakkının başladığı yerde diğer insanın hakkı biter. Özgürlüğünün başladığı yerde diğer insanın özgürlüğü biter.
Aşı yaptırmama hakkına sahipler ama bulaştırma hakkına sahip değiller.
Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Mustafa Çetiner, kendisi iç hastalıkları ve hematoloji uzmanıydı ve dedi ki aşı yaptırmayanlarla yaptıranlar arasında gece ile gündüz kadar fark var ve Singapur'da yapılan bir araştırma da bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Aşısızlar maalesef hastalığı daha uzun süre taşıyabiliyorlar ve bulaştırabiliyorlar. Bu hatırlatmalarla söz tekrar Ankara'ya.